Herkese merhaba. Bu analizimizde teknoloji ve finans dünyasının tam kesişim noktasında duran oldukça ilginç bir şirket olan ATP Yazılım ve Teknoloji'yi masaya yatırıyoruz. 2025'in ilk yarısına ait finansal sonuçlarını ve bu rakamların arkasında yatan stratejik hamleleri hep birlikte derinlemesine inceleyeceğiz.
Peki yol haritamız nasıl olacak? 5 temel adımda ilerleyeceğiz. Önce manşet rakamlara, yani o göz alıcı büyümeye bakacağız. Sonra bu büyümenin kaynağına, şirketin iş kollarının motorlarına ineceğiz. Ardından karlılık, bilanço ve nakit akışı analizleriyle şirketin finansal sağlığını kontrol edip, son bölümde de tüm bu bulguları bir değerleme ve özetle toparlayacağız.
Hazırsanız işin en heyecanlı kısmıyla, yani şirketin adeta baş döndüren büyüme rakamlarıyla analizimize başlayalım. Çünkü birazdan göreceğiniz veriler geri kalan her şeyin temelini oluşturacak.
İlk olarak hasılatla başlıyoruz. Şirket, geçen yılın aynı dönemine göre hasılatını %139 gibi muazzam bir oranda artırmış. Yani 1.19 milyar liralık ciro 2.84 milyar liraya çıkmış. Bu şirketin ne kadar güçlü bir büyüme momentumu yakaladığının en net göstergesi.
Ama asıl hikaye burada başlıyor. Hasılat artışı etkileyici, evet, ama brüt kârdaki büyüme çok daha çarpıcı. Brüt kâr yıllık bazda %315 artmış. Rakamla ifade etmek gerekirse 605 milyon liradan 2,5 milyar liraya fırlamış. Bu bize şunu söylüyor, şirket sadece daha fazla satmıyor, sattığı her birimden çok daha fazla kâr ediyor.
Ve şimdi gerçekten inanılmaz bir rakama geliyoruz. Esas faaliyet kârı, yani şirketin ana işinden ne kazandı? Yıllık artış oranı tam %1042. 175 milyon liralık kâr neredeyse 2 milyar liraya yükselmiş. Bu operasyonel verimliliğin ve ölçek ekonomisinin ne kadar başarılı kullanıldığının adeta bir kanıtı.
İyi ama nasıl oldu bu? Bu roket hızındaki yükselişin arkasındaki motor ne? Bir şirketin karlılığını bu kadar keskin bir şekilde yukarı taşıyan temel dinamikler neler olabilir? İşte şimdi bu sorunun cevabını arayacağız. Şirketin bu başarısı tesadüf değil. Büyüme, tek bir iş kolundan değil, birbiriyle sinerji içinde çalışan 5 farklı ve güçlü iş kolundan geliyor. Bu çeşitlendirilmiş yapı, ATP'nin en büyük stratejik kozu. Şimdi bu güçleri tek tek tanıyalım.
İlk motorumuz ATP Zenia. Bu marka, restoran ve konuk ağırlama sektörünün dijital beyni gibi çalışıyor. Burger King, Popeyes, Subway gibi dünya devlerine restoran yönetim çözümleri sunuyorlar. 3300'den fazla lokasyonda kasadaki POS cihazından, sipariş verdiğiniz kioska, online sipariş sistemlerinden teslimat yönetimine kadar her yerdeler. Faaliyet raporuna göre operasyonları sadece Türkiye ile de sınırlı değil. Güney Afrika, Botswana ve Namibya'da da güçlü bir varlıkları var.
İkinci gücümüz, şirketin DNA'sını oluşturan ATP TradeSoft. Bu marka, Türkiye sermaye piyasalarının adeta altyapısını sağlıyor. Yani bel kemiği.
Geliştirdikleri platformlar, rakip sistemler de hesaba katıldığında Borsa İstanbul'daki alım-satım işlemlerinin %51'ini yönetiyor. Bu inanılmaz bir pazar hakimiyeti demek. Müşterileri arasında kritik öneme sahip 19 aracı kurum, 11 portföy yönetim şirketi ve 5 banka bulunuyor.
Ve geleceği inşa eden diğer 3 iş kolu ATP Digital, kurumların dijital dönüşüm yolculuğuna rehberlik ediyor. ATP GreenX, Türkiye'nin ilk blockchain tabanlı dijital yeşil enerji pazar yeriyle sürdürülebilirlik alanında çığır açıyor. ATP Robotex ise Türk Hava Yolları, Ford, Koç Hastanesi gibi devlere otonom robot çözümleri sunuyor. Bu üçlü, şirketin sadece bugünün değil, yarının teknolojilerine de yatırım yaptığını gösteren en somut kanıtlar.
Şimdi en kritik soruya, yani tüm analistlerin merak ettiği o konuya geliyoruz. Bu rekor kar artışı ve marj patlaması nasıl gerçekleşti? Cevabı bulmak için gelir tablosunun derinliklerine inelim.
Tabloya tekrar odaklandığımızda hasılatın %139 artarken brüt karın %315, esas faaliyet karının ise %1042 arttığını net bir şekilde görüyoruz. Bu orantısız artış maliyet yapısında çok ciddi bir iyileşme olduğunun sinyalini veriyor. Sonuç olarak ana ortaklığa düşen net kar da %379'luk bir sıçramayla 1 milyar lirayı geçmiş durumda.
İşte bütün karlılık hikayesinin özeti bu grafikte saklı. Brüt kar marjı geçen sene aynı dönemde %51 gibi zaten iyi bir seviyedeyken bu sene %88 gibi olağanüstü bir seviyeye fırlamış. Bu tam 37 puanlık marj artışı operasyonel karlılıktaki patlamanın ana motoru. Peki bu marj patlamasının arkasındaki teknik sebep ne? Gelir tablosuna baktığımızda görüyoruz ki hasılat bu kadar artarken satışların maliyeti kalemi tam tersine %43 oranında düşmüş. İşte bu inanılmaz bir verimlilik artışı demek. Şimdi asıl soru bu durumun ne kadarının sürdürülebilir olduğu. Bu karlılığın geleceği açısından kritik bir nokta.
Karlılık rekor seviyede, harika. Peki şirketin finansal yapısı bu hızlı büyümeyi kaldıracak kadar güçlü mü? Bu büyüme sürdürülebilir mi? Şimdi cevapları bulmak için bilançoya ve nakit akışına, yani şirketin finansal check-up'ına bakacağız.
Bilançoya baktığımızda sadece 6 ay gibi kısa bir sürede duran varlıkların %210, öz kaynaklarınsa %139 büyüdüğünü görüyoruz. Özellikle duran varlıklardaki bu 3 kattan fazla artış çok dikkat çekici. Peki bu devasa artış nereden geliyor? Cevap, bilançonun tek bir kaleminde gizli.
İşte bilançodaki büyümenin sırrı bu kalemde. Duran varlıklar altındaki finansal yatırımlar kalemi 6 ayda 30 milyon liradan 2,5 milyar liraya fırlamış. Finansal raporun 7 numaralı dipnotu bize nedenini açıklıyor. Şirket, ATP Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nı kurmuş. Bu, ATP'nin artık sadece teknoloji üreten bir şirket değil, aynı zamanda teknolojiye yatırım yapan bir güç haline geldiğinin en önemli işareti. Bu çok önemli bir stratejik değişim.
Nakit akış tablosu, şirketin stratejisini bize 3 basit adımda özetliyor. 1. Kazan. Şirket, ana faaliyetlerinden 2,34 milyar lira gibi çok güçlü bir nakit yaratıyor.
2. Yatırım yap. Bu yarattığı nakdin neredeyse tamamını, yani 2,19 milyar lirasını başta kurduğu GSO olmak üzere büyüme odaklı yatırımlara yönlendiriyor. 3. Geri öde. Kalanıyla da hem borçlarını azaltıyor hem de yatırımcısına 64 milyon lira temettü dağıtıyor. Bu tablo finansal olarak çok sağlıklı, kendi kendini finanse edebilen ve agresif büyüyen bir şirket portresi çiziyor.
Peki tüm bu analizleri bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? Şimdi şirketin piyasa çarpanlarına, güçlü yönlerine ve potansiyel risklerine bakarak analizimizi sonuca bağlama zamanı.
Matriks raporuna göre dönem sonu itibarıyla şirketin fiyat bölü kazanç oranı 8,67. Bu kadar yüksek bir kar büyümesi gösteren bir teknoloji şirketi için bu FK oranının oldukça makul olduğunu söyleyebiliriz. Benzer şekilde 4,84'lük firma değeri bölü FAVÖK oranı da şirketin yarattığı operasyonel kâra kıyasla değerlemenin iskontolu olabileceğini işaret ediyor.
Analizimizi özetleyecek olursak, artılar tarafında rekor seviyedeki kar büyümesi, çeşitlendirilmiş ve güçlü iş kolları, muazzam nakit akışı ve GSO ile geleceğe yapılan stratejik yatırım hamlesi var. Eksiler tarafında ise faaliyet raporunun risk yönetimi bölümünde de belirtildiği gibi operasyonel riskler, yurt dışı operasyonlar kaynaklı kur riski ve piyasa riskleri bulunuyor. Buna ek olarak yeni GSO stratejisinin getirdiği yatırım portföyü riskini de göz önünde bulundurmak gerek.
Ve son olarak akıllardaki o büyük soru. ATP'nin sergilediği bu olağanüstü kâr marjları ve büyüme sürdürülebilir mi? Teknoloji üretimiyle girişim sermayesi yatırımcılığını birleştiren bu yeni ve hibrit iş modeli, şirkete uzun vadede kalıcı bir değer yaratma potansiyeli sunuyor mu? Bu soruların cevabını bize gelecek dönem finansalları gösterecek.
Her zaman olduğu gibi hatırlatmak isteriz ki bu analiz yatırım danışmanlığı kapsamında değildir ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Vereceğiniz her yatırım kararı kendi kişisel araştırmanıza dayanmalıdır.
Eğer bu derinlemesine analizi faydalı bulduysanız benzer içeriklerden haberdar olmak için bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.